Selam kızlar. Sizin de benim gibi artık ince çizgileriniz oluşmaya başladıysa harika bir ürünle geldim. Weltivo'nun kırışıklık bandı. Tam içerisinden yüz kırk dört adet çıkıyor. Şekilleri bu şekilde. Bakın hatta şu an alnımda var, hiç fark edebiliyor musunuz? Gece yatmadan önce ya da gün içerisinde evde olduğum zamanlar bantları isterseniz kaz ayaklarınıza, isterseniz nazolabialler çizginize yapıştırıp kullanabilirsiniz. Bakın ben alnımı şu an oynatamıyorum. En çok alnımı kırıştırıyorum ve oynatıyorum. O yüzden burada artık ince çizgiler oluşmaya başladı. Temiz yüzünüze, temizlediğiniz, hafif bir nemlendirici sürdüğünüz yüzünüze bunları direkt bu bantları, hatta şöyle bir tane de buraya göstereyim. Şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Böyle gün içerisinde hiç böyle gözlerinizi kısamıyorsunuz. Bakın burası şu an zorluyor. Alnımda kullanıyorum ben en çok. Alnımı bakın böyle yapamıyorum. Bu mimik çizgilerini azaltıyor. Ben etkisini gördüm. Size de tavsiye ederim.